Bıyık var bıyık. Şu bayağı bir değişik bir kuş olduğu belli yani. Değil mi?
Burada yaygın olan bir kuş değil. Yaylalık, dağlık kesimlerde var da çarşı merkezinde yok. Korkmuş araba çarpınca. Belediyenin veterineri mi gelecek?
Aradık. İnşallah gelir. Bu da ya bu da
Evet komşu. Nereden buldun bu kuşu?
bir araba çarpmış. Onu da kenara koydu. Biz de buraya getirdik. Belediye aradık. Belediyeden gelip arkadaşlar ilgileneceğini söylediler. Ayağı kırık. Bir serçeye benzer bir kuş ama ne tür olduğunu bilmiyorum. Olmak yok. Ya öldü ya, öldü ya. Abi bu ölmek üzere, Allah rızası için.